Sevgili öğrencilerim, bu videoyu sizleri iki haftadır evlerinizde sıkıldığınızı düşündüğüm için hazırladım. Bu zorlu geçen süreçte evlerinizde ailelerinizle birlikte olmanın mutluluğunu, birlikteliğin önemini ileride fark ettiğinizde, bu günleri hatırladığınızda sevdiklerinizle birlikte her türlü zorluğun üzerinden gelmenin birlikte ve beraberlikten geçtiğini fark edeceksiniz sizin ailenizin ve ülkemizin sağlığını korumak için evde kalın, sevdikleriniz sizin olmasını sağlayın. Sırf sizleri seviyorum. Kal evet, ama evde kal türkiye Evet evde kal evde kal evde kal Üstü var. evde kal evde kal evde kal evde evde kal evde kal binecek, uçağ, İstanbul. İstanbul. Hayır. Hayır. evde kal evde kal evde felsefe değil uzaktan eğitim. Ben bu şekilde de öğrenebiliyorum ama ben öğretmenim ve arkadaşlarımı çok özledim. Evde kal Türkiye. Öğretmenim sizi ve arkadaşlarımı çok özledim. Abilerim, ablalarım size gelince hiç sigara içmeyin bu durumda. Sizi çok seviyorum. Evde kal, Türkiye. Hayat evet, sığar. Like. Evde, evde, evde kal, evde kal. evde, kal. Geçecek bunlar, evde kal. En eski çarşılarından bir gün içinde öyle kalabalık olur ki, yine aksan. Çalışma vandı, Sibel yür güzel çocuk oğlumun karıştı ama evde kal evde kal annene babana hikaye anlat sabah akşam saklambaç oyna biraz da yardım et onlara ama evde kal evde kal, evde kal. bir lik te üç Evet şimdi ne diyoruz? herkes bundan sonra sağlığı için evinden çıkmasın ve her gün bir yere çıkacaksınız sadece maske ve eldiven takınız. Sevdiklerinizi korumak için evde kal Türkiye. Ben geleceğimi çiziyorum. Siz de geleceğim için evde kal Türkiye. Ebe izleyip sonra da abimle oynuyorum. Sonra da spor yapıyorum. Evde kal, hayatta kal. Cıvıl cıvıl da yeni bir heyecan. 9, 8, 7, 6, 5. dedelerimiz, babaannelerimiz, büyüklerimiz ev dışarıya çıkmayın, evde kalın. Evde hayat var. Sis havuzlarından uzak durmalı. Kur'an'a evsiz, sığacağım sebeplerden daha bir değil. Evde kal, hayatta kal. Evde kal Türkiye. Hayat eve sığar. Unutarak şifreyi çözelim. Ben ne için evde kal Türkiye. Kroplar varacak uzaya, parklara, oyun. Evde kal Türkiye. istedin arkadaşlarına istedin ama yoklar evde kal yoklar evde kal oyun